Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Ben Başkan otuz beş. Öncelikle hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım, haftanın son günü on dokuz on bir iki bin yirmi bir Cuma gününden hepinize sevgi ve saygılar. Dolar kurunu yorumlayalım, gram altını yorumlayalım, gram gümüşü yorumlayalım. Altın onsu, ons gümüşü sizlerle birlikte burada gram gümüşü hep birlikte yorumlayalım. Altında, dolarda ne olacak? Grafik ve teknik analiz yöntemini kullanaraktan bulmaya çalışalım. Evet, on bir otuz civarında bir zirve yapmış olan dolar T L kuru ve bu dolar T L kurunda düzeltme seviyeleri hangi seviyelerden olur? Gün gün zaten sizlerle birlikte takip ediyoruz. Hangi seviyeler yükseliş, hangi seviyeler dolarda düşüş hareketini başlatabilir? Şimdi bu seviyeleri sizlerle birlikte burada bulmaya çalışalım. Evet sevgili dostlarım, dolar T L kurunu takip eden özellikle arkadaşlar için on doksan dört seviyesi önemli bir destek konumuna geçmiş durumda. on bir sıfır yediden kapatan bir dolar T L kuru, yukarıda ise bant aralığı on doksan dört ve on bir yirmi. on bir yirmi üzerindeki bant aralığımız ise arkadaşlar on bir otuz bant aralığıdır. Ee, takipte kalmamız gereken kısadaki bant aralıklarımız on doksan dört, on bir yirmi bant aralıkları. on doksan dört artık bizler için bugün Cuma günü itibariyle önemli bir seviye. E, bu kritik destek seviyesini takipte kalacağız. Buradan aşağı doğru sarkmalarda ise pivot bölgemiz artık on yetmiş üç bölgesine geçmiş bir pivot bölgesi. Dikkatle ve önemli takip etmemiz gereken en kritik seviye ise dolar T L kurunda on doksan dört seviyesi. Bu seviye altına sarkma olmaz ise arkadaşlar dolar T L kurunda yukarı yönlü hareketlerin devamı beklenebilir. on doksan dört üzerindeki her kapanış, e, özellikle haftalık bir kapanışta dolar T L kurunda tekrardan on bir otuz, e, yukarıda on bir kırk yedi ve on bir seksen sekiz civarına doğru giden bir dolar T L kurunu e, bizlere gösterebilir arkadaşlar. Buradaki Elliott çalışmamıza göre ve Fibonacci değerlerinden aldığımız yükseliş değerlerine göre dolar T L kurunda da bir yorum yapacak olursak arkadaşlar, yukarıda bizleri ilk etapta on bir kırk yedi seviyesi ve onun üzerinde de on bir seksen sekiz seviyesinde bulunan iki tane kuvvetli direnç bekliyor olacaktır. Gram altın tarafına baktığımız zaman hemen gram altında bizler için önemli sayılabilecek destek ve direnç noktalarını sizlerle birlikte bulmaya çalışalım. Özellikle şu an itibariyle altı yüz yetmiş dört seviyesi üzerinde hala güçlü seyrini devam ettirebilir gram altın. O yüzden gram altına dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Hala yukarı yönlü potansiyelini gram altın korumakta. Bizler için gram altında artık önemli bir e, destek seviyesi altı yüz elli bir seviyesinden geçen destek bölgesi olacak. Şuradaki altı yüz elli bir bizim için önemli bir destek. Gram altın takip eden arkadaşlar için. Yukarıda da altı yetmiş dört aralığı. Evet, şuradaki altı yüz yetmiş dört aralığı. Burası bir bant aralığı olarak takip edilmesi gereken önemli bir bant aralığı. altı yüz elli bir üzerinde kalındıkça hala yukarı yönlü seyrini devam ettiren bir gram altın izleyebiliriz. Yukarıda altı yüz yetmiş dört üzerinde ise gram altında bizler için altı yüz yetmiş dokuz ve onun üzerinde altı yüz seksen sekiz bant aralığı gene yükselişlerde takip etmemiz gereken önemli bir bant aralığı olacak. altı yüz elli bir altındaki sarkmalarda ise pivot rakam değerimiz altı yüz otuz yedi seviyesinden geçen bölge, bölge olarak artık işaretlemiş durumdayız. altı yüz otuz yedi altında e, bir kapanış veya altı yüz elli bir altında bir kapanış görmediğimiz müddetçe yön yukarı, altı yüz elli bir altındaki hareketlerde ise aşağı yönlü fiyatlamalar takibimizde olacak arkadaşlar. Gümüş tarafına hemen bakalım. Gümüşte bizler için önemli seviyeler. Gümüş ons hala yirmi dört seksen bizler için önemli bir bölge. E, bu yirmi dört seksen üzerinde kalışları gümüşün onsunda yukarı yönlü hareketleri e, hala bizler için tetikleyecektir. O yüzden yirmi dört seksen bölgesi bizim için önemli. yirmi dört seksen üzerinde e, kısadaki en yakın hedefimiz yirmi beş kırk üç bant aralığı. Agresif yükselişlerin tekrardan başlayabilmesi için de yirmi beş kırk üç üzerindeki kapanışlar takibimizde olacak. Ana hedef bölgemiz gümüşün onsunda hala yirmi sekiz dolar seviyesinde bulunan bölgeden geçmekte arkadaşlar. Güm-, e, gümüşü takip eden arkadaşlar bu seviyelere dikkat etsinler. Gram gümüş tarafına gene baktığımız zaman gram gümüşte dokuz T L'ler seviyesinde beklentimiz mevcuttu ve dokuz seviyesine tam nokta atışı yaptık. Gram gümüş tarafında özellikle bizlerin artık kuvvetli destek bölgesi sekiz altmış sekiz destek bölgesi. Onun üzerindeki bant aralığımızda sekiz doksan beş bant aralığı e, haline gelmiş durumda. E, yükselişlerin tekrardan dokuz T L üzerine ben çıkacağını e, düşünüyorum. O yüzden sekiz doksan beş üzeri hareketlerde gene gram gümüşte takip etmemiz gereken seviye e, dokuz yirmi direnç bölgesine doğru gram alt, e, gram gümüşte yukarı yönlü hareketleri yukarı yönlü sürükleyecektir. Düşüncem bu yönde. Ons altın tarafına geçecek olursak ons altında gene bizler için kritik seviyelerimiz mevcut. Bu kritik seviyelerimiz hangi bölgelerden geçiyor? Evet, ons altında bin sekiz yüz otuz dokuz önemli bir destek haline aldık artık. bin sekiz yüz otuz dokuz bizler için önemli bir destek. Yukarıda bin sekiz yüz altmış üç bant aralığımız, bin sekiz yüz altmış üç e, direnci üzerinde de arkadaşlar bin sekiz yüz yetmiş yedi seviyesi bizler için dikkatle takip etmemiz gereken önemli destek ve dirençler e, şeklinde takip edilebilir. Burada da gene ons tarafında ana hedef noktamız bin dokuz yüz yirmi iki dolarlara doğru giden bir ons altın olacak. Evet, kısa ve öz olarak bir piyasa değerlendirmesi yaptık. Dolar ne olacak, altın ne olacak, gümüş ne olacak? Bununla ilgili kısa bir değerlendirme yaptık. Videomuza bir beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmamış arkadaşların hepsini de kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.